Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Bugün sizinle beraber iki tane konu hakkında konuşacağız. Bazılarınız nasıl yani sen iki tane konu video mu atıyordun diyebilirler.
Bu ne?
Haklılar da. Ben zaten iki tane video atmayı kendimi de ikna edemedim adam akıllı. Lakin neyse arkadaşlar, geldik o kadar yapacağız. Yeni bir şey de deniyorum bir yandan da. İyi olacak inşallah. Neyse, zaten hangi konuyu görmek istiyorsanız zaten altlarda yazdım ben. Oradan izleyebilirsiniz. Lakin iki konuyu da izlemek istiyorsanız şimdi konuya geçiyorum. İlk konumuz su olacak arkadaşlar. Gazeteci Bülent Aydemir şöyle bir açıklama yaptı. Instagram erişimi açıldı. Tam erişim ise saat 19'da olacak. Evet arkadaşlar, uzun bir demokrasi savaşından sonra ki ben daha dün videosunu atabildim. Öyle uzun bir savaştan bahsediyoruz. Savaşı biz kazandık arkadaşlar. Hatta bu sadece demokrasi savaşı değil yani hür ve özgür konuşmanın savaşıydı. Otoriteye ve baskıya karşı bir savaştı ve hem Twitter'ın hem de Instagram kitlesinin hem de hemen hemen tüm Türkiye'nin katkısıyla sert ve otoriter bir hükümete karşı savaştık ve bunu kazandık arkadaşlar. Ha ben gene kullanmayacağım lakin kullananlar artık eskisi gibi kahve storylerini atabilecek. Bu konuda onları tebrik ediyorum. Bir yandan da tüm Türkiye'yi tebrik ediyorum aslında. Çünkü bu cidden dediğim gibi zor bir savaş. Özellikle Erdoğan geri adım atmayacağım sözlerini düşününce cidden çok büyük bir savaş kazandık. Ve bunu biz eğer ki iyi kullanabilirsek geçmiş dönemde kapatılan pek çok geri uygulamaya da geri açabiliriz. Wikipedia gibi, su kitap uygulaması gibi, Ekşi Sözlük gibi. Lakin bunu devam ettirebilirsek ki biliyorsunuz arkadaşlar bu uygulamalar gene halk tarafından kabul edilmeyen uygulamalar. Yılan bana ısırmadığı sürece dokunulmaz diye bir deyim vardı yani. Şu an onu geri döndük arkadaşlar. Çünkü ben görüyorum bu uygulama geri açıldıktan sonra büyük ihtimal tahminlerim şu şekilde. Gene insanlar bu yasaklansın, su yasaklansın diye söylemeye başlayacaklar. Özellikle Instagram'daki bazı malum örgütler ve malum kişiler. Lakin arkadaşlar şimdi ise bir zafer kazandığımızı söyleyebilirim. Ama isterseniz bir diğer konuya geçelim. İlk olarak şunu soracağım arkadaşlar. CHP peki bu Instagram olaylarında ne yaptı? Bir iki tane story attı değil mi arkadaşlar Instagram'a? Peki onun haricinde ne yaptı? Yani çok bir şey yapmadılar. Zaten öyle çok yapılacak bir şey de yoktu. Zaten davayı da açmışlar zamanda. Bu konuda onları hafiften de tebrik etmek lazım. En nihayetinde onca süreden sonra ilk defa muhalefet olarak adam akıllı bir şey yapmaya başardılar. Lakin bir söz vardır yani. Helal dediğim kişi sakatlık geçirir. Evet arkadaşlar, tam olarak öyle bir şey oldu. İsterseniz ilk olarak videoyu bir izleyelim, sonra konuşalım. Videoyu izleyelim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin oklarının en ortasındaki devletçilik okunu o program kurultayına katacağımız çevreci, sürdürülebilir, doğa dostu, sürdürülebilir kalkınmaya inanan projeler ve kadın erkek eşitliğine yönelik olan net tutumumuzla geldiğimizde bu devleti nasıl yöneteceğimizi söylerken devletçilik okunun yarısını yeşile, yarısını mora boyayacağız. Eşit temsili bu partiye de bu ülkeye de biz getireceğiz.
Evet arkadaşlar, siz buradan ne çıkardınız bilmiyorum lakin ben sonuç çıkardım. CHP içerisinde kadınlar ve erkekler eşit değil. O konuda haklı. Sonuçta CHP içerisinde kadın olmak bir iki rank öteye çıkmana hızlıca yardımcı oluyor. Sonuçta biliyorsunuz saçı pembeye boyatan her kadın CHP'nin herhangi bir yerinden üst makama geçebiliyor. Lakin işin sadece o kısmı değil. Yani bir şey fark ettiniz mi bu? Özellikle oklardan bir tanesini yeşil, diğerini de mor yapacağız dediler yani. Hani bakın bu yeşille mor bana bir yerden tanıdık geldi ya. Ama tam çıkartamıyorum böyle. Ya çıkartacağım gibi böyle yani çıkacak gibi. Heh, tamamdır. He, hatırladım hatırladım. <laughs> Ama arkadaşlar hakikaten buradan ben bunu çıkartmayacağım da ne çıkartacağım şimdi yani. Hadi yeşil doğa deyin de mor ne kardeşim yani, mor ne? Lüksün rengi mi yani? Hani elitizmden çıkmışsınız? Yani ben bundan ne çıkartabilirim yani, siz ne çıkartıyorsunuz? Ha bu arada videoyu da bölüyorum. Lakin videoyu beğenirseniz abone olup like atarsanız da sevinirim. Konuya geri döneyim. Lakin hakikaten yani bu ne çıkartacağız? Yani senin yapman gereken şeyler belli yani. Ekonomiyi düzeltmek için atılım yapmak, ülkenin ekonomisini iyileştirmek, göçmen sorununu çözmek, deprem sorununu çözmek, artan yolsuzluğu çözmek. Lakin sen ne diyorsun? Biz bayraklardaki beyaz rengi çıkartıp HDP bayrağı yani pembeyle mor ekleyeceğiz. He kardeşim ya, direkt saçı pembeye boya sen direkt ya Özgür abi. Ya sen gözlüğü çıkardığından beri çok değiştin biliyor musun? Hayır yani bir şey de anlayamadım yani. Sen oradaki rengi değiştirdikten sonra oy oranların artacağını falan mı inanıyorsun? Yani böyle şey mi düşünüyorsun? Ya biz bak şurada mor ve yeşil yapalım. İnsanlar burada HDP bayrağı var zanneder, bize başlarlar. Biz bunu özellikle Kürt kesiminden çok oy alırız. Türk kesimi zaten canı cehenneme. Sen böyle düşünerek mi bunu yaptın? Hayır, onu yaptıysan ona göre söyle, biz ona göre söyleyelim yani. Hayır, özellikle ben burada cidden bir Kürtçülük hareketi olduğu için bunu yapıldığını düşünüyorum. Yani bu CHP'nin özellikle Kürt sevdası gitmediği sürece bu adamların iktidar olacağını da sanmıyorum ben. Ama gidecek gibi de gözükmüyor yani. Çünkü artık bu bildiğiniz resmiyete binmek üzere. Lakin böyle bir şey olursa ne olur arkadaşlar? Bence ilk olacak şeylerden biri büyük ihtimal CHP içerisinde bayağı bir şey çıkacaktır. Lakin kitleden bahsediyorum. Biliyorsunuz CHP milletvekillerinin çok umurunda değil. Onlar paralarına bakıyorlar. He ama böyle şey olur, böyle HDP karşı birisi bir şey yapar. Onlar direkt ayağa kalkarlar zaten biliyorsunuz. Ha böyle İYİ Parti olur. Ha böyle CHP içerisinden başka biri olur. Yani bir iki istisna haricinde biri olur. Onlar bakmazlar da. HDP oldu diyelim, adamlar direkt ilk elini masaya vuran olur. Lakin dediğim gibi halk buna çok tepki gösterir yani bana göre. Şimdi ben CHP kitlesini tam çıkartamıyorum. Çok tuhaf bir kitle. Lakin ben dediğim gibi tepki çıkacaktır. Protesto oylar da çıkacaktır. Özellikle erken seçimin konuşulduğu bir dönemde. Yani zaten CHP kendi oylarını düşürmek için de çok uğraştığını da belli ediyor. Biz diyorduk ya zamanında CHP oyu kendi oyunu düşürmeye çalışıyor. Lakin evet arkadaşlar, bunun dalgasını söylesek bile gerçekten adamlar oylarını düşürme peşinde. Peki sizin görüşleriniz nedir arkadaşlar? Cidden bunu CHP kendi isteğiyle mi yapıyor yoksa başka bir amaçları mı var? Bu konudaki görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdilik benim diyebileceklerim bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Tanrı unutmuş olsa da. Tanrı unutmuş olsa da.